Bakın, gerçekten de günümüzde sezaryen oranları arttıkça, kürtaj sayıları arttıkça, miyomektomi gibi rahime yapılan müdahaleler arttıkça plasentanın önde gelmesi veya plasentanın yapışık olma oranları çok artmakta. Ve gerçekten de bu durumlar sizin yaşamınızı tehdit etmekte. Ve birçok hekim arkadaşım da gerçekten de bu gerçekleri size söylemekte. Böyle bir durum varsa bir işe ihtiyacınız var. Sizi dalgalı denizde, o fırtınalı denizde limana ulaştıracak gerçekten de bu konuda deneyimli bir kaptana ihtiyacınız var. Emin olun, bu durum sizin yaşamınızı tehdit etmeyecek. Yeter ki doğru mekanda, doğru hekimle, doğru setup'la, doğru hazırlıkla bu işe e, bitirmek için karar verelim.